İmam Gazali, Kalplerin Keşfi, Mükâşefetü'l-Kulûb. Aşk. Sevgi, insan yapısının haz veren bir şeye meyletmesidir. Eğer bu yönelme güçlenip kuvvetlenirse aşk ismini alır. Bu duygu, kişiyi sevdiğine kul yapar ve servetini onun yolunda harcar. Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a olan sevgisinin ne derecelere vardığı herkes tarafından bilinir. Malını, mülkünü, hatta güzelliğini onun aşkı uğrunda harcadı. Yetmiş deve yükü mücevher ve gerdanlığı vardı. Hepsini de Yusuf'a olan aşkı için dağıttı. Öyle ki bugün ben Yusuf'u gördüm diyen kimseye onu zengin edecek değerde gerdanlık veriyordu. Böyle dağıtarak elinde hiçbir şey kalmadı. Artık her şeyi Yusuf diye çağırmaya başlamıştı. Aşkı o derece ileri gitmişti ki Yusuf kelimesi dışında her şeyi unutmuştu. Başını semaya kaldırdığında yıldızların üzerinde Yusuf isminin yazılı olduğunu görürdü. Rivayete göre Züleyha iman edip Hazreti Yusuf ile evlendikten sonra artık ondan ayrı yaşamaya başlamıştı. Kendisini ibadete vermiş, Allah'tan başka her şeyden ilişkiyi kesmişti. Öyle ki Yusuf aleyhisselam kendisini gece yatağa davet etse gündüze atar, gündüz davet etse geceye erteler ve şöyle derdi: Ey Yusuf! Ben Allah'ı tanımadan önce seni sevmiştim. Ancak onu tanıyınca onun sevgisi başkasının sevgisine yer bırakmadı. Onun yerine hiçbir şeyi koyamam. Nihayet Yusuf aleyhisselam Züleyha'ya şöyle dedi: Seninle evlenmemi bana Allah Teala emretti. Senden iki çocuğum olacağını ve onlara peygamberlik verileceğini bana bildirdi. Bunun üzerine Züleyha dedi ki, Madem Allah sana böyle bir emir verdi ve beni de buna vasıta olarak seçti, bana da Allah'ın emrine icabet etmek düşer. Bundan sonra Züleyha kendisini Yusuf'a teslim etmiştir. Leyla ile Mecnun'un hikayesi de meşhurdur. Mecnun'a sorarlar, İsmin nedir? Leyla diye cevap verir. Yine bir gün derler ki, Leyla ölmedi mi? Leyla benim kalbimde ölmedi. Ben Leyla'yım.
Mecnun bir gün Leyla'nın evinin yanına gelir ve semaya doğru bakar. Derler ki, ey Mecnun, semaya bakma, Leyla'nın evinin duvarına doğru bak, belki onu görürsün. Gölgesi Leyla'nın evi üzerine düşen yıldız bana kafidir. Hallacı Mansur'u rahmetullahi aleyh on sekiz gün hapsederler. Şibli rahmetullahi aleyh yanına gelir. Ey Mansur, muhabbet nedir diye sorar. Bugün sorma, bana yarın sor. Ertesi gün Hallacı zindandan çıkarırlar ve idam etmek üzere meydana getirirler. Bu sırada Şibli gelip karşısına dikilir. Mansur ona şöyle seslenir. Ey Şibli, muhabbetin başı yanmak, sonu ise ölümdür. Hallacı Mansur'un nazarında Allah'tan başka her şeyin fani ve batıl olduğu kesin bir kanaat haline gelince, hak ve gerçek varlığın sadece Allah Teala olduğunu anlayınca, nefsinde Hak ismi yerleşmiş olduğundan kendi ismini unutmuştu. Kendisine sen kimsin diye sorduklarında ben Hakk'ım diye cevap vermişti. Gerçek muhabbet, sevgi şu üç şeyde belli olur. bir. Sevdiğinin sözünü başkalarının sözüne tercih eder. iki. Sevdiğinin meclisinde bulunmayı başka meclislerde bulunmaya tercih eder. üç. Sevdiğinin rızasını kazanmayı başkalarının rızasına tercih eder. El-Münteha isimli kitapta böyle geçer. Denilir ki, aşk, perdeyi yırtmak ve sırları açığa çıkarmaktır. Vecd ise zikrin tadına varıldığı anda ruhun şevkteki aşırılığa katlanamamasıdır. Öyle ki vücudun bir azası kesilse ne duyar ne de hisseder. Adamın biri Fırat nehrinde yıkanıyormuş. Bu arada bir kişinin ayrılın bir tarafa bugün ey günahkarlar mealindeki ayetini okuduğunu duymuş. Ayetin verdiği korkunun etkisiyle boğularak ölmüş. Muhammed bin Abdullah el-Bağdadi anlatır. Basra'da bir genç gördüm, yüksek bir çatıya çıkmış, insanlara şöyle diyordu. Aşkı uğrunda ölmek isteyen işte böyle ölür. Uğrunda ölünmeyen aşkın bir değeri yoktur. Sonra kendisini aşağı attı ve öldü. Halk cenazesini kaldırıp defnetti.
Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh der ki, tasavvuf, benlikten kaynaklanan arzu ve görüşü terk etmektir. Zehrür Riyaz'da geçtiğine göre Zunnuni Mısri rahmetullahi aleyh şöyle anlatıyor. Bir gün Mescid-i Haram'a girmiştim. Bir de baktım ki sütunlardan birinin altında bir genç çıplak olarak uzanmış hasta yatmaktadır. Genç yanık bir kalple inlemektedir. Ben gence yaklaşıp selam verdim ve sordum. Sen kimsin ey delikanlı? Ben garip bir aşığım. Ne demek istediğini anlamıştım. Dedim ki, ben de senin gibiyim. Bunun üzerine ağlamaya başladı, ağlaması beni de ağlattı. Dedi ki, sen de mi ağlıyorsun? Ben de senin gibiyim, dedim. Bu sefer daha yüksek sesle ağlamaya başladı. Sonra gayet yüksek bir sesle, sonra gayet yüksek sesle büyük bir sayha attı ve o anda ruhunu teslim etti. Elbisemle üzerini örttüm, kefen almak için yanından ayrıldım. Kefen satın alıp geldiğimde genci yerinde göremedim. Kendi kendime Subhanallah dedim. Sonra gaybden şöyle bir ses işittim. Ey Zunnun! Bu öyle garip biridir ki onu dünyada şeytan aradı bulamadı, Malik aradı göremedi, cennette Rıdvan aradı bulamadı. Peki nerededir o? Dedim. Gaybden şöyle seslenildiğini işittim. Muhabbeti, ibadetinin çokluğu ve tövbe etmekte çok acele etmesi sebebiyle onlar güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda hak meclisindedir. Kur'an Kamer Suresi elli beş. Şeyhlerden birine muhabbet nedir, hali nasıldır diye sordular. Şöyle cevap verdi. İnsanlarla çok az münasebeti olur. Vaktinin çoğunu halvette Rabbi ile baş başa geçirir. Devamlı tefekkür hali üzeredir. Görünüşü sessizdir. Baktığı zaman görmez, çağrıldığı zaman işitmez, kendisiyle konuşulduğu zaman anlamaz. Başına bir musibet geldiğinde üzüntü duymaz. Açlığını hissetmez, bir yeri açılsa farkına varmaz. Ağır söz söylense de korkmaz. Yalnız kaldığı yerlerde Allah'a nazar eder. Ona ünsiyet eder ve münacaatta bulunur. Dünya ehliyle dünyalık için çekişmeye girmez. Ebu Turab en-Nahşebi, muhabbet, Allah sevgisi hakkında şu beyitleri söylemiştir.
Sakın aldanma, muhabbetin alametleri vardır. Sevene sevgili tarafından verilmiş bazı armağanlar. Biri acı belaları nimet kabul etmesi, sevgiliden gelen her şeye sevinç göstermesi. Onun engel olması makbul bir atiye. Yoksulluk bir ikram, peşin bir hediye. Delillerden biri ısrarla azarlansa bile, azimli görünmesi sevgiliye itaatte. Delillerden biri güler yüzlü görünmesi, kalbi sevgili hakkında endişeli olsa bile. Delillerden biri anlayışlı görünmesi, sevgilinin katında itibarlı birinin sözlerini. Delillerden biri de zahidane görünmesi, söylediği her sözü iyice ölçüp biçmesi. Bir gün İsa aleyhisselam bahçe sulamakta olan bir gence rastlar. Genç şöyle der: Muhabbetinden zerre kadarını bana vermesi için Rabbinden istekte bulun. Sen zerre miktarı muhabbete dayanamazsın. Zerrenin yarısı kadarını iste. Allah'ım bu gence zerrenin yarısı kadar muhabbet ihsan et. Bu duadan sonra İsa aleyhisselam oradan ayrılır. Uzun bir süre geçtikten sonra o gencin bulunduğu mahalle uğrar ve genci sorar. Derler ki, delirdi, dağlara çıktı. Hazreti İsa genci kendisine göstermesi için Allah Teala'ya dua eder. Genci dağ başında bir kaya üzerinde ayakta semaya yönelmiş olarak bulur. İsa aleyhisselam gence selam verir. Fakat genç selamı almaz. Ben İsa'yım der fakat yararı olmaz. Bu esnada Hazreti İsa'ya aleyhisselam şöyle vahiy gelir. Ey İsa! Kalbinde zerrenin yarısı kadar benim muhabbetim bulunan biri insanların sesini nasıl işitir? İzzetim ve celalim hakkı için sen onu testereyle ikiye biçsen dahi farkına varmaz. Şu üç şeyden kendisini kurtarmadan üç şeyi iddia eden kimse kendisini aldatır. bir. Zikrullah'ın çok tatlı olduğunu iddia eder fakat dünyayı da sever. iki. Amellerde ihlaslı olmaktan hoşlandığını iddia eder fakat insanların kendisini yüceltmesinden de hoşlanır. üç. Yaratıcıya muhabbet beslediğini iddia eder fakat nefsini terbiye edip aradan çıkarmaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, öyle bir zaman gelecek ki ümmetim beş şeyi sevecek ve beş şeyi unutacak.
bir. Dünyayı sevecekler, ahireti unutacaklar. iki. Dünya malını sevecekler, ahirette hesap vereceklerini unutacaklar. üç. Halkı sevecekler, Halik'ı, Allah'ı unutacaklar. dört. Günahları sevecekler, tövbeyi unutacaklar. beş. Sarayları sevecekler, kabri unutacaklar. Mansur bin Ammar bir gence şöyle öğüt verir. Ey delikanlı! Gençliğin seni aldatmasın. Nice gençler vardır, uzun emel kurar. Ölümü hatırlamaz da yarın, ertesi gün tövbe ederim der. Fakat o tövbeyi unutup gaflet içinde oyalanırken aniden ölüm meleği karşısına dikilir ve kendisini kabir çukurunda buluverir. Artık ona ne mal, ne hizmetçi, ne evlat, ne ana, ne de baba bir fayda verebilir. Nitekim Yüce Allah buyurur. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler o günde fayda bulur. Kur'an Şuara Suresi seksen sekiz seksen dokuz. Allah'ım bizlere ölmeden önce tövbe etmeyi nasip eyle. Gaflete düştüğümüzde bizleri uyar. Peygamberlerin en şereflisi Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine bizleri nail eyle. Amin. Müminin bariz vasfı şudur. Günah ve kusur işlediğinde hemen gününde, hatta o saatte derhal tövbe eder. İşlediği günahtan dolayı pişmanlık duyar. Dünyalık için ihtirasa kapılmaz, karnını doyuracak kadar rızka rıza gösterir. Dünyalıklarla fazla meşgul olmaz. Bunun yerine ahirete hazırlık yapar. İhlasla Allah Celle Celaluhu için ibadet eder. Çok cimri ve münafık bir adam var imiş. Bu adam hiç kimseye sadaka vermemek üzere karısına yemin verdirmiş, verirse boşayacağını söylemiş. Bir gün kapılarına bir dilenci dikilmiş ve "Ey ev halkı, Allah hakkı için bana bir şeyler verin" demiş. Evin hanımı da kalkıp üç çörek vermiş. O münafık dilenciyi yolda görmüş ve "Bu çörekleri sana kim verdi?" diye sormuş. Dilenci, "Şu evin hanımı verdi" diye onun evini göstermiş. Adam hemen eve gelmiş ve kızarak hanımına şöyle demiş.
Ben sana kimseye bir sadaka vermemen için yemin verdirmedim mi? Allah Celle Celaluhu için verdim diye cevaplamış hanımı. Adam kalkmış, tandırı yakmış ve tandır iyice ısınınca hanımına demiş ki, kalk kendini Allah için şu tandıra at bakalım. Kadın kalkmış, zinetlerini takınmış. Münafık zinetleri bırakmasını isteyince o da demiş ki, seven sevdiği için süslenir, ben de sevdiğimi ziyarete gidiyorum. Bu sözlerden sonra tandıra girmiş. Münafık koca da tandırın kapağını kapatmış ve gitmiş. Tam üç gün geçtikten sonra münafık gelip tandırı açmış. Kadının Allah'ın izniyle tandırın içinde yanmadan sapasağlam durduğunu görünce şaşırıp kalmış. Bu sırada gayipten şöyle bir ses işitmiş. Sevdiklerimizi ateşin yakmadığını bilmiyor musun?
Sevdiklerimizi ateşin yakmadığını bilmiyor musun?
Anlatıldığına göre Firavun'un karısı Asiye imanını kocasından gizlemekteydi. Firavun karısının iman ettiğini anlayınca ona işkence yapılmasını emretti. Firavun karısına dininden dön diye her türlü işkenceyi yaptırdı fakat Asiye dininden dönmedi. Büyük sopalar getirterek dininden dönmesi için vücuduna vurdu. Asiye'den şu cevabı aldı. Sen ancak bedenime karşı zorbalık yapabilirsin. Kalbim Rabbimin himayesi altındadır. Bütün organlarımı tek tek kessem bile bu ancak Rabbime olan muhabbetimi artırır. Tam bu esnada Musa aleyhisselam oradan geçer. Asiye ona seslenerek der ki, Ey Musa! Rabbim benden razı mı yoksa öfkeli mi söyle. Musa aleyhisselam şu cevabı verir. Ey Asiye! Göklerdeki melekler özlemle seni gözlüyorlar. Allah Teala seninle iftihar ediyor. Ne istiyorsan bana söyle, isteğin mutlaka yerine getirilecektir. Bunun üzerine Asiye şu dilekte bulundu. Rabbim bana katından cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar. Selman'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Asiye'ye kızgın güneşin altına bırakılmak suretiyle de işkence yapıyorlardı.
Onu güneşin altına bırakıp gittiklerinde melekler kanatlarıyla onu gölgelemekte ve cennetteki evini göstermekteydi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle nakleder. Firavun karısı Asiye için yere dört kazık çaktırmış, onu yatırıp bağlatmış ve göğsü üzerine değirmen taşı koydurarak güneşin altına bırakmıştı. Asiye bu haldeyken başını kaldırmış, "Rabbim bana katından cennette bir ev yap" diye dua etmişti. Hasan-ı Basri der ki, Allah Teala ona en şerefli kurtuluşu nasip etti ve cennete yüceltti. Orada yiyip içer. Bu hadise şunu gösteriyor. Başımıza mihnet ve musibet geldiğinde Allah'a sığınıp iltica etmeli ve ihlasla ondan kurtuluş istemeliyiz. Bu, tarih boyunca müminlerin ve salihlerin uyguladıkları gelenektir.